Merhabalar, Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye Milli Ordusu arasındaki çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor ve Birleşmiş Milletler'den de bir açıklama var. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen, Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye Milli Ordusu arasındaki gerilimlerin siyasi yollarla çözülmesi gerektiğini, aksi takdirde bunun Suriye'deki herkes için dramatik sonuçlar doğurma riskinin bulunduğunu ifade ediyor. Ve Pedersen Reuters'a verdiği demeçte eğer kuzeydoğudaki durum doğru şekilde ele alınmazsa bu tüm Suriye için çok kötüye işaret olabilir uyarısında bulunuyor. Ve Pedersen eğer burada başarısız olursak söz konusu yeni yerinden edilmeler olduğunda dramatik sonuçları olur diyor. Ve siyasi bir çözümün ciddi tavizler gerektireceğini belirten Birleşmiş Milletler temsilcisi bunun Şam'daki yeni yönetimin liderliğindeki geçiş safhasının bir parçası olması gerektiğini de sözlerine ekliyor ve HTŞ lideri Muhammed El Colani ile, yani gerçek adıyla Ahmet Şara ile geçen hafta Şam'da yaptığı görüşmelere de değiniyor Reuters'a verdiği demeçte ve Colani'nin kendilerine her şeyi ve herkesi kapsayacak geçiş düzenlemelerine bağlı olduklarını söylediğini söylüyor. Yani HTŞ lideri demiş ki evet biz herkesi kapsayacağız, biz herkesi kapsayacak şekilde bir geçiş süreci hazırlayacağız ve buna da açığız demiş. Şimdi ABD'den de bir açıklama var. Dün ABD'nin Ulusal Güvenlik Danışmanı, daha doğrusu Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz, ABD askerlerinin Suriye'de artık işi yok demişti. Bu manaya gelen bazı açıklamalarda bulunmuştu ve özellikle ama IŞİD tehdidinin de sürdüğünü ve bununla da mücadele edilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Yani birazcık cümleleri yuvarlaktı ama bugün eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, Esad rejiminin devrilmesinin olumlu bir adım olduğunu vurgularken İran'ın bölgedeki etkisinin büyük bir tehdit oluşturduğunu ifade etti ve sözlerinin devamında özellikle Kürtlerin statüsü, Suriye Demokratik Güçlerinin rolü ve IŞİD tehdidi üzerinde durarak ABD'nin bu bölgede stratejik olarak varlık göstermeye devam etmesi gerektiğini ifade etti. Ve Trump'ın birinci dönem başkanlığı sırasında Erdoğan'ın Trump'ı kandırdığına dikkat çeken Bolton, Erdoğan geçmişte Trump'ı kandırdı ama neyse ki Trump'ın Washington'daki danışmanları onu farklı bir şey yapmaya zorlamayı başardı. Ancak Erdoğan gelecekte Trump'la konuşursa 2018 ve 2019'da söylediğinin aynısını söyleyecektir diye düşünüyorum. Şunu diyecektir: Kuzey Suriye'nin güvenliğini sağlayacağım, güçlerinizi geri çekebilirsiniz, her şeyin iyi olacağından emin olacağım.
Ama bu Türkiye'nin perspektifinden, ABD'nin, Kürtlerin ya da Suriye'deki diğerlerinin perspektifinden değil diyor John Bolton yapmış olduğu açıklamada. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan 2018 ve 2019'da Trump'a sen çekil, ben işte Kuzeydoğu Suriye'yi kontrol altına alabilirim demiş ve Trump'ın işte bizim Suriye'de artık işimiz yok demesinin nedeni bu diyor John Bolton ve sözlerinin devamında Ankara yönetiminin Kuzeydoğu için bir tehdit olduğunu iddia eden John Bolton, Türkiye tarihsel olarak Kuzey Suriye'nin büyük kısmını işgal etmeyi amaçlıyor ve bu Suriye Demokratik Güçleri ile Kürtlere karşı büyük bir tehdit oluşturuyor. Bu durum Amerikan güçleri ve bölgede yaşayan Hristiyanlar ile Dürziler için de bir tehdit oluşturabilir. Eğer diyor Heyet Tahrir Şam hala IŞİD gibi radikal bir terör örgütü ise bu Suriye içinde birçok kişi için büyük bir tehdit anlamına gelir diyor. Ve Bolton, bir sorunumuz daha var. O da IŞİD mahkumları. IŞİD'e karşı mücadele kapsamında Kürt güçleri bu mahkumları izlemekle, yani gözetlemekle yükümlü. Bu meselede oldukça tehlikeli. ABD'nin son dönemde Suriye'nin kuzeydoğusundaki IŞİD mevzilerine, özellikle de silah ve mühimmat depolarına saldırdığını biliyoruz. Dolayısıyla çok fazla şüphe ve tehlike var uyarısında bulunuyor eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton da yapmış olduğu açıklamada. Bu arada ABD de Deyrizor'u vurdu. CENTCOM yani ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada ABD güçlerinin dün Suriye'ye hava saldırısı düzenlediği belirtildi ve açıklamada Deir ez-Zor'da düzenlenen hava saldırısında iki IŞİD unsurunun etkisiz hale getirildiği, birinin yaralandığı ifade edildi ve saldırıda örgüte ait silah yüklü kamyonunda imha edildiği ifade edildi. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada. Bu arada koalisyon güçleri evet Deir ez-Zor'da IŞİD'i vurdu ama aynı zamanda Kobani kent merkezine de girdi. Şimdi Kobani kent merkezinde Suriye Demokratik Güçleri var. Geçtiğimiz günlerde de bir takım görüntüler gelmişti ve ABD güçleri Kobani kent merkezinde de yoğun bir şekilde görülmüştü. Yine ABD öncülüğündeki IŞİD'e karşı uluslararası koalisyonun bünyesindeki askeri güçlerin bu sabahta saat 10 sularında Kobani kent merkezine askeri araçlarla girdiği belirtildi ve çeşitli kaynaklar bazı görüntüler paylaştı. Kobani'ye geçen gücün miktarı hakkında herhangi bir bilgi yok. Yani ne kadar ABD askeri ya da ne kadar güç ya da askeri malzeme geçti, bu bilinmiyor. Ayrıca Kobani'deki Rus güçlerinin de geri çekildiğine dair bir takım haberler var. Ve Minbic, Minbiç'te Suriye Milli Ordusu'nun Suriye Demokratik Güçlerine yönelik saldırıları, operasyonları devam ediyor. Çeşitli görüntüler var. Yani birçok görüntü var aslında. O görüntülerin tamamını tabii ekrana getirmek mümkün değil ama dün gece saatlerinde özellikle çatışmaların şiddetlendiğine dair bazı görüntüler vardı ve daha sonra tabii bir açıklama geldi. Suriye Demokratik Güçleri Tişrin Barajı ve Minbiç'in doğusunda Suriye Milli Ordusu'na karşı taarruza geçtiklerini duyurdu. Yani YPG artık savunma değil saldırıya geçtik diyor ve SDG açıklamasında bölgedeki bazı köylerinde geri alındığını açıkladı. Ve taarruzumuz sürüyor diyor Suriye Demokratik Güçleri de yapmış olduğu açıklamada. HTŞ lideri Muhammed El Colani de Suriye'de bir takım, daha doğrusu HTŞ'ye yakın, hatta HTŞ'ye yakın olmayan ama anlaşmayı kabul eden silahlı grupların liderleriyle bir araya geldi. Bir fotoğraf ve bir açıklama da yapıldı. Şimdi HTŞ lideri Muhammed El Colani yani Ahmet El Şara Suriye'deki muhalif grup liderleriyle toplantı yaptığını ve toplantıda anlaşmaya varıldığını açıkladı. Anlaşmaya göre muhalif gruplar dağıtılarak Suriye Savunma Bakanlığı çatısı altında birleştirilecek. Yani bu konuda birçok silahlı grupla anlaşmaya vardıklarını duyuruyor. HTŞ lideri yapmış olduğu açıklamada tabii ki şu anda mevcut, yani bu toplantıda Suriye Demokratik Güçleri yani YPG ya da Kürtler yok, bunu ifade edelim. Özgür Özel de Suriye'ye ilişkin son mevcut duruma ilişkin bazı açıklamalarda bulundu. Biz HTŞ varsa yokuz dedi. Çünkü bugün işte takım elbise giyenlerin yarın radyoda kadın sesini yasaklayacağını biliyoruz dedi Özgür Özel. Tabii birçok konuya değindi ama özellikle Suriye politikasında iktidarın izlemiş olduğu yolu benimsemediklerini ve doğru görmediklerini, orada Kürtlerin, Dürzilerin, tüm etnik grupların ve aidiyetlerinin içinde olduğu bir Suriye geçiş hükümeti olmalı diye de buradan uyarıyoruz dedi. Ve ayrıca yani Kürtlere ilişkin de bir takım açıklamalarda bulundu. Onların hakları da orada savunulmalı. Onların haklarını da savunmalıyız dedi Özgür Özel bugün partisinin grup toplantısında yapmış olduğu açıklamada. Şimdilik Suriye ile ilgili saat başında aktarabileceklerim bu kadar. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.